Evet saygıdeğer halk şairimiz, çok değerli Namık Demir hocam. Evet hocam, bugün yöresel bir güzellemeyle gönüllerdeki yerimizi alacağız inşallah. Giriş sizde, söz sizde. Buyurun kıymetli hocam.
Evet kıymetli hocam, kıymetli saygıdeğer halk şairim Songül Acar hocam. Yöresel evet, kıyafetten de anlaşıldığı gibi Nasrettin Hoca'ya dokunmadan <laughs> geçemeyeceğim affınıza sığınarak. Nasrettin Hoca diyorlar, hocam nerelisin? Diyor daha evlenmedim. Ben nereli olduğum belli ortada. Evet şimdi bakalım nereye gidiyorum. Ayder yaylasının tepelerinde, tepelerinde salınarak eli diyor nazlı yar. Havası bin beş yüz keyfi yerinde, gizli gizli gel diyor nazlı yar. Havası bin beş yüz keyfi yerinde, gizli gizli gel diyor nazlı yar. Buyurun hocam.
Palan döken dağlarından seslenip, bağ bahçeyi bel ediyor hazlı yar. Selamını türkülerle yollayıp, aşkı ile del ediyor hazlı yar.
Bıraktım elimden çapa küreği, koyuldum yollara coştu yüreği. Seyran ettik samanlı mereyi, terlerimi sel ediyor nazlı yar. Terlerimi sel ediyor nazlı yar. Uzak yollardan geldim hocam.
Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Sağ olun.
Salar çayırlığa kuzu koyunu, seyreylerken yarın selvi boyunu. Billahi bu aşkın olmaz doyumu, sevdasına kül ediyor hazlı yar. Sevip sevip kül ediyor hazlı yar.
Gül ediyorum ben. Evet. Aşkım sürü oldu bende çobanı, yürek yaylımıyla sardım obanı. Tatlı dilin aratmıyor kovanı, her sözünü bal ediyor nazlı yar. Her sözünü bal ediyor nazlı yar.
Söylenerek namesini dilinden, kalkıp yola düşer dadaş elinden. Düşmüyor mızrabı gönül telimden, nidasını yel ediyor hazlı yar. Nidasını yel ediyor hazlı yar.
Derdi soyu acar yarın sülale, kahve gözlü kaşı benzer hilale. Yaktım türküleri, dokundum tele, Mecnun gibi deli ediyor nazlı yar. Yaktım türküleri, dokundum gönül teline, Mecnun gibi deli ediyor nazlı yar.
Ocağa koymadan çayı demine, doluyor elini ince belime. Ak duvağı takıp saçım teline, kaderime yol ediyor hazlı yar. Kaderime yol ediyor hazlı yar.
Rize'nin çayı Erzurum'da tüketilir biliyorsunuz değil mi hocam? O demi çok iyi bilirim. Nasip oldu bize vuslatın demi, demirde yücedir aşkın önemi. Giyip gelinliği gönül hanemi, dokundukça gül ediyor nazlı yar. Giyip gelinliği gönül hanemi, dokundukça gül ediyor nazlı yar. Dokundukça gül ediyor nazlı yar.
Acara nam oldu sevda erdemi, aşkla araladı mahrem perdemi. Ömürlük sarınca tutkuyla beni, sarıp sarıp çöl ediyor hazlı yar. Sarıp beni çöl ediyor hazlı yar.